Bak Yine Sensiz Ölü Bir Bedenim Baykış Dünemiş Gönül Evime ulan harabeyim. ulan harabeyim Dön De Bir Bak Arkana Bak Ben Ne Haldeyim Mezara Girmemiş Bir Cesedim Sevdiğim, bir cesedim, sevdiğim. Kalbimin Ortasına Kurulmuş Taziye Evim Gidişinle Verilmiş Bak Selamız Bizim Hep Yalanmış Ulan kurduğum o hayallerim Ulan mezara girmemiş bir cesedim Ulan mezara girmemiş bir cesedim Ne hasta bekler sabahı Ne taze ölüyü mezar Ne de şeytan bir günahı Ulan seni beklediğim kadar Geçti istemem gelmeni Yokluğunda buldum ulan ben seni Bırak gelmesin istemiyorum gölgeni Gelme artık neye yarar sevdiğim Gelməsin, istəmiyorum gölgeni. Gətmə artıq. Nəyə yarar sevgilim?